Ya bir de içimde kalmasın şunu söyleyeyim. Ya hoca, siz neden Müslümanlardan dört dörtlük Müslümanlar olmasını bekliyorsunuz? Tamam, kantarın topuzunu kaçıran bir adama yuh dersin, oha dersin ama hani Müslümanlık bir iddia, eylemlerimizle altını dolduruyoruz. Altını dolduramayan adama iki yüzlü denmez. Yapmıyor denir, ne bileyim günahkar denilir. İki yüzlü başka bir şey. İnanmadığı halde inanmış rolü yapan çıkarı için kişidir. Şu şeyi anlamıyorum yani. İşte şey örneğini veriyorum ben hep. Kız türbanlı ama makyaj yapıyor. E diyorlar ki türban cinsel açıdan çekici gözükmeyesin diye taktığın bir şey. Makyaj yapıp çekici gözükmeye çalışıyorsun. Bu çelişki değil mi? Peki çelişki ama kız o kadarını yapıyor, o kadarını da yapmıyor. Keyfinin kahyasınız. Hani biraz bizim durumlar da böyle abi. Kuran Müslümanlığını kötü gösterdin diyorlar işte Twitter'da. Doğru. De ben kanaat önderi olmak istemedim. Değilim de. Bir hareketin önderi olmak olarak gözükmek istemem bu deli dumrul halimle. Ramazancığım Hayrettin Kara, Bakırköy'de muayenesi. Şu alkollü olmasaydı emin ol çok tepki görmezdin. Elifciğim biz alkollü en az 50 belki 100 yayın yapmışızdır. Hiç de tepki görmedim tek tük şeyler dışında. Tepki görmemin tek sebebi kızın güzel olması. %80 sebebi bu. <laughs> Aman akodumun ezikleri. Siktimin loserları. Abi sen de çok yakışıklısın. Bu yalan işte. Hele şu an Abdülaziz Bayındır gibi saçlarımla. Tasarım okuyor, tasarım. Tasarım yönetimi. Bipolar olmasına rağmen 3 kitap yazan, doktora tezi yazmış ve vasat çoğu insanın iş adına birine hakaret etmek bence saçmalık. Esenlikler. Teşekkür ederim Ahmet. Çok daha fazlasını yapabilirdim de işte. Çok daha fazlasını yapabilirdim.